Bu yerde sopa gibi duran da nedir? Bu bir sopa mı? Daha yakından bakalım. Hareket ediyor. Daha yakından. Bir tırtıl. Tırtıl ordusu. Gidiyorlar. Yürüyorlar. Tırtıl ordusu. Ay. Kımıl kımıl. Şurada koptu. Bağlantısı koptuğu için gidemiyorlar maalesef. Çünkü yanlışlıkla basıldı. Siz de bu mevsimde yere bakarak yürüyün. Çünkü bir tırtıl ordusuyla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar.